Selamlar. Özle Barış kanalına hoş geldin. Ben Ahsen. Umarım iyisindir ya da iyi olmaya niyetlisindir. Bugünkü seans konumuz dişil enerji şifası olacak. Aslında cinsiyetimizden bağımsız olarak hepimizin içinde eril ve dişil enerji bulunuyor. Ve bu konuda bana kalırsa çok fazla kaynak var. Özellikle Hindolog Didem Öztabak'ı takip etmenizi öneririm. Bu konuda daha ayrıntılı bir bilgi sahibi olmak için. Ama onun dışında ben içimizdeki eril ve dişil veçheden biraz bahsetmek istiyorum. Veçhe taraf ya da yön olarak çevrilebilir. Hepimizin içinde hem eril hem de dişil enerji bir arada bulunuyor. Ve var olduğumuz dünya dualite dünyası, yani ikilik dünyası. Biz dünyayı biraz daha bu şekilde algılıyoruz. İyi, kötü, güzel, çirkin gibi birbirinin karşıtı olan şeylerle dünyayı tanımlamaya daha yatkınız ve bu bizim deneyimlerimizle geliştirdiğimiz bir bakış açısı oluyor çoğu zaman. Dişil enerji bir tarlaya benziyor benim gözümde. Her ne ekerseniz onu size verebilme kabiliyetine sahip, besleyip büyütme kabiliyetine sahip. Aynı zamanda elbette bir çocuk doğurabilmek, yani bir bireyin içinizde büyüyebiliyor olması inanılmaz bir yetenek. Her ne kadar temelde eril enerji güç ve rekabetle ya da yapmakla ilgili olsa da her zaman ataerkil bir toplum düzenine şaşırmışımdır. Çünkü her şeyden önce kimin neslinin devam edip etmeyeceğini seçebilme gibi bir kabiliyete sahip dişiller. Bu şekilde devam edersem biraz feminist bir seans olabilir. Bu seansı erkekler de yapabilir. Genel olarak dişil enerji besleyici bir alan ifade eder ve o alanı açabildiğimiz kadar aslında hayatta tohumlar ekebiliriz. Elbette sadece o alanı açmamız yetmez, yapmamız da gerekir. Dişil enerjinizin dengesizleştiğini öncelikle yaratım gücüyle ilgili durumlardan anlayabiliriz.
Elbette bu iki kavram birbirinden ayrı düşünüldüğünde biraz garip geliyor. Çünkü dişil bilen tarafımızdır, eril yapan tarafımızdır. Yani bu çalışmada temelde bir şeyleri sezme, bilme ve potansiyele sahip olma, alanımızı görme, o alanın içinde bir şeyler yeşertebilecek gücümüzü bilme, daha çok dinleme, daha çok sevme, daha çok kabul etme ve vermeyi öğrenmek adına dişil enerji şifası seansını planladım. Jenadrian arınma sistemi hakkında da biraz bilgi vermek isterim. Eğer ilk dinlediğin kayıt buysa. Öncelikle 3 kere tıklayın dediğim zaman iki kaşınızın ortasında bulunan 3. göz bölgesine nazikçe 1, 2 ya da 3 parmağınızla olabilir, avuç içinizle bile olabilir. 3 kere tık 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 yapıyorsunuz. Bu 3 tık. Onun dışında seans sırasında sürekli gözlerinizin kapalı olması gerekmiyor. Ben gözlerinizi kapatın dediğimde kapatmanız yeterli olacaktır. Ve bu seansı uygularken tamamen teslimiyette olmamız çok önemli. O yüzden başka bir şeylerle ilgilenmiyor olmanız çok değerli. Lütfen rahatsız edilmeyeceğinizden emin olduğunuz ve başka bir şeyle uğraşmadığınız bir ortamda bu seansı yapın. Onun dışında günde bir taneden fazla seans yapmanızı önermiyorum. Bu yüksek benliğinizin işleme süresine müdahale etmektir. Ortalığı fazla karıştırmanın alemi yok. Ve seans sırasında sonrasında esneme, uyku hali, ağlama krizi, açlık krizi, tatlı krizi, gülme krizi, halsizlik, baş ağrısı gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunlar enerjinin çözüldüğünü ve çalıştığını gösteriyor. Ama bunlar olmazsa da enerji çalışmıyor demek değil. Sadece bunlar olursa önden bir bilgilendirme yapmak istedim. Jenadrian arınma sistemi temelde bizim yüksek bilinçlerimizle iletişime geçtiğimiz ve bu boyutun üzerinde bir arınma sağladığımız seanslardır. Cevapları kas testiyle alırız ve 3 kere tıklayın dediğimdeki o 3 tıkın anlamı aslında sevgili yüksek benliğim, ben bu mesajı aldım, kabul ettim ve bilincime geçiriyorum demektir. Bilincime, farkındalığıma geçiriyorum demektir.
Bu ön bilgilendirmelerin ardından eğer hazırsanız rahat bir yere oturun, derin bir nefes alın ve nefesinizi verirken gözlerinizi kapatın. Şimdi teslimiyete geçip yüksek benliğimize bağlanıyoruz. Şu anda ruha, yüksek benliğimize teslim oluyoruz. Güven ve coşkuyla dolu olarak Yaradan'ın huzurunda bulunmak için kendinize izin verin. Ruha, yüksek benliğinize teslim olun. En iyi ve en yüksek hayrınıza olmak üzere görülmesi gerekene bakmak ve şifalandırmak için yardım diliyoruz. Derin bir nefes alın. Varlığınızın özü omurganızın önünde akan bir ışık tüpünde yer alıyor. Burası sizin ilahi hattınız. Şimdi enerjinizi ellerden, kollardan, alanınızdan çekip o ilahi hatta toplayın. Ve bu ilahi hattı taç çakradan kuyruk sokumuna kadar omurganın ön yüzünde akan bu ilahi hattı her bir omura nazikçe sabitleyin. Bedenimizin ilahi hattı da omurgamızın içinde. Şimdi omurgamızın içindeki beden devasının ilahi hattını yeryüzüne salıp köklerini topraklayın. 3 kere tıklayın. Var olan her şeyin yaratıcısı, öz kaynak, yüksek benliklerimiz, beden devalarımızın yüksek benlikleri, takım arkadaşlarımız, yükselmiş üstadlar, üstadlar, baş melekler, melekler, koruyucu varlıklar, ışık varlıklar, rehberler, beyaz ışığın enerjetik alanları. Lütfen bu seans boyunca bizimle birlikte olun. Bize güvenli, korunaklı, destekleyici, şifalandırıcı, kutsal bir alan yaratın. Ve lütfen adınızı söyleyin. Bunu her kim, hangi zamanda dinliyorsa onu sana havale ediyorum. Ve onun yükselişine giden yolunu engelleyen, dişil enerjisinin dengede olmasını engelleyen, dişil enerjisine zarar vermiş, Dişil enerjisinde hasar veya blokaj bırakmış her şeyin ve ilgili tüm problemin, bütün blokajların, kayıtların, programların kaynağına götürülmemizi diliyorum ki bunları yaratılmış oldukları yerde, zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru, tüm gerçekliklerde ve bütün zaman, boyut ve mekanlarda, uzay sürekliliklerinde geçerli olmak üzere. Lütfen adınızı söyleyin. Bunu dinleyen kişinin ruhunun en yüksek iyiliği için ve tüm var olanın en yüksek iyiliği için kaynağın kalbindeki ilahi kıvılcımımızla, kendi öz şifa kaynağımızla bağlantıya geçebilmemiz için bütün blokajlardan arındırabilmemize izin verilmesini, aynı zamanda şifalandırmamıza izin verilmesini talep ediyorum. Bunun kolay, huzurlu ve uyumlu olmasını diliyorum. Bize destek olun ve yardım edin. Lütfen benimle tekrarlayın. Benim irademe göre değil, senin iradene göre olsun Rabbim. Bunun için teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. 3 tık yapalım. Bakıyorum teslimiyette miyim? Evet. Bunu dinleyen kişi teslimiyette mi? Evet. Bu seansı yapmaya iznim var mı? Evet. İşlem dosyalarıyla mı başlıyorum? Evet. Hangi işlem dosyası? Tabu dosyasına geldik. Yaşamın tatlılığını tatmaya izinli değil. 3 tık yapıyoruz. Demek ki yaşamın tatlı kısımları bizim için aslında birer tabu. Bakıyorum başka işlem var mı? Var. Hangi dosya? Reddetme dosyasına getirdi bizi ve bizim kendi yeteneklerimizi ya da öz kaynaklarımızı içimizden dışarı çıkarıp aslında varlığını reddetmemiz durumu ve çıkan madde güç. Demek ki gücümüzü reddediyormuşuz. Şimdi gözlerimizi kapatalım, derin bir nefes alalım. Yaradan'dan yardım diliyorum. Meleklerle ve enerjetik alanlarla birlikte çalışarak. Lütfen bunu dinleyen kişinin hangi zamanda ve hangi mekanda olursa olsun reddettiği öz kaynağı olan gücünü öncelikle alanında hissetmesini ya da görmesini talep ediyorum.
Şimdi Yaradan'dan yardım diliyorum. Yüksek benliklerimizi, beden devamızın yüksek benliklerini, takım arkadaşlarımızı enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak bize yardımcı olmaları için davet ediyorum. Lütfen adınızı söyleyin. Bunu dinleyen kişi hangi zamanda ve hangi mekanda dinliyor olursa olsun, bedeninin dışına ittiği bu güç öz kaynağının bedeniyle yeniden bütünleştirilmesini talep ediyorum. Süreç gerçekleşti. 3 tık yapıp gözlerimizi açabiliriz. Bakıyorum başka bir işlem var mı? Yok. Şimdi kaynağa gidiyoruz. Kaynağımız kendisi adına etkiyi arındırabilecek çocuğu olmayan ata çıktı. Şimdi öncelikle bu atanın cinsiyetine bakıyorum. Kadın mı? Evet. Ve hangi soydan geldiğine bakıyorum. Anne tarafından mı? Baba tarafından. Baba tarafından bir kadın atamız bu. Yani bu atamızın bir çocuğu olmadığı için bu etkileri arındıramamış hayatında. 3 tık yapalım. Şimdi olgulara geçiyoruz. Bakalım bu köken sebebiyle neler olmuş? Kovulmak, sürgün edilmek, terk edilmek çıktı. 3 tık yapalım. Bakıyorum başka bir olgu var mı? Yok. Şimdi ruh tepkisine gidiyoruz. Demek ki bu arada ruh tepkisini yapmadan önce şunu söyleyeyim. Demek ki bu atamız bir yerden kovulmuş, sürgün edilmiş veya terk edilmiş, böyle bir etki var bu atanın üzerinde. Belki hepsi birden veya sizin için bu saydıklarımdan bir tanesi de geçerli olabilir sizin atanız için. Bu bilgilerden sonra yeniden bir 3 tık yapalım ve ruh tepkisine gidip bakacağız. Bakalım bunların sonucunda ruh nasıl bir tepki vermiş? Evet, ruh tepkisinde olgu kalbi kapadı diyor. Olgudan kastı az önce çıkan olgu, yani kovulmak, sürgün edilmek, terk edilmek, kalbi kapatmış. 3 tık yapalım.
Burada temelde bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi, çıkan kaynağımız kendi adına etkiyi arındırabilecek çocuğu olmayan bir ata. Aslında bu kişinin bir soy ağacı yok. Ve normalde işler şöyle yürüyor. Atalar ya eski yaraları arındırmak için ya da ışığa geçmek için kendi soy ağaçlarından yardım istiyorlar. Ve böyle bir durumda ata yardım isteyebileceği kimse olmadığı için kendine yakın olan ama kendisinin biyolojik çocuğu veya torunu olmayan birinden bir yardım istiyor. Yani burada çıkan olgu o atanın yaşamış olduğu olgu, kovulmak, sürgün edilmek ya da terk edilmek ve bu olgu bu atanın kalbini kapamış. Aslında burada arındırdığımız şey bizim rezone olduğumuz o atanın durumu. Şimdi 3 tık yapalım ve arınmalara geçiyoruz. Yaradan'dan yardım diliyorum. Meleklerle, rehberlerle ve enerjetik alanlarla çalışarak. Lütfen şu an bu arınma için bunu dinleyen kişiye destek olsunlar. Lütfen gözlerinizi kapatın ve o atanızın korkusunu içinizde hissedin. Kovuldunuz, sürgün edildiniz, terk edildiniz. Belki de yapayalnızsınız. Bu arınmayı o atanızın yerine siz yapacaksınız. Şimdi korkunuzu verdiğiniz her nefesle ağzınızdan dışarı verin. Tamamen bitinceye kadar o korkuyu artık hissetmeyinceye kadar derin nefesler alıp vererek o korkuyu arındırın. Güçlü ve sesli nefesler vermekten çekinmeyin. Hatta bu çalışmayı yaparken belki başınız dönebilir. Ama o korkuyu tamamen arındırıyorsunuz. Çünkü siz de o atanın durumuna, korkusuna rezone olmuşsunuz.
Nefesler birbiri ardına o korkuyu temizlerken, arındırırken korkunun yerini ışık ve sevgi alıyor. 3 tık yapıp gözlerimizi açabiliriz. Şimdi bakıyorum, başka bir arınma var mı? Yok. Çözülüm sağladık mı? Evet, 3 tık yapalım. İşleme süresi var mı? Yok. Bu yaklaşık bir güne tekabül ediyor. 3 tık yapalım. Ev ödevi var mı? Yok. 3 tık yapalım. Devam seansı var mı? Yok. 3 tık yapalım. Şimdi kutsamalara geçiyoruz. Kutsamalarımızdan bir tanesi esneklik, değişimden rahatsızlık duymama. 3 tık yapalım. Bakıyorum başka kutsama var mı? Var. Eş zamanlı akış, iyi talih. Harika. 3 tık yapalım. Başka kutsama var mı? Yok. Şimdi 3 tık yapalım. Ve gözlerimizi kapatıp kapanış duamıza geçelim. Derin bir nefes alın ve taç çakranızı açın. Başınızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepenizden içinize akan Rahman ve Rahim olan Yaratıcının sevgisini hissedin. Onun içinize akmasına, ilahi hattınızı, beden devanızın ilahi hattını ve tüm çakralarınızı, tüm meridyenlerinizi doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onları kusursuz ilahi mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel, ruhsal bedenlerinizi ve alanınızı da doldurmasına izin verin. Şimdi Yaradan'a, meleklere, bu çalışmada bize eşlik etmiş tüm varlıklara ve her şeye, öğretmenlerinize, rehberlerinize teşekkürlerinizi sunun.
Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza, beden devanızın takımına teşekkürlerinizi sunun. Derin bir nefes alın ve nefesinizi teşekkürle kalbinizden verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarılıp sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal ve varlığınızın tekamül düzeyi için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. 3 tık ve gözlerimizi açabiliriz. Yine harika bir seans oldu. Bana ulaşmak ve seans fikirlerini paylaşmak istersen yorum olarak yazabilirsin ya da kanalda bulunan Instagram adresim üzerinden bana ulaşabilirsin. Seni seviyorum ve bu yolda birlikte yürüdüğümüz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.